Legend Futbol'dan herkese merhaba. Aygün'le Fenerbahçe gündemi pro- programındayız. Aygün Bey karşımda şu anda. Bugün enteresan konulara değinilecek herhalde. Hazır gelmiş böyle defter, kitap falan hepsi yazılı.
Dosyalarla geldik Yalçın abi.
Ondan sonra evet.
Biz belgeli konuşuruz, bilgili konuşuruz. Belgesiz, bilgisiz konuşmayız.
Şimdi derbi. Dün derbi oynandı. Bu derbi başlayana kadar Fenerbahçe istim üstünde idi. Her şeyiyle, taraftarıyla, yönetimiyle, futbolcusuyla, özgüveniyle, iyi oyunla, ama derbi bir hayal kırıklığı oldu oyun olarak özellikle. Buradan bir girelim bakalım.
Öncelikle tabii Legend T V, Futbol T V YouTube kanalındasınız. Şu anda aşağıda da hesaplarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bizi takibe devam edin. Twitter hesabımız var zaten. Oradan da bizi takibe devam edin. Videomuz bittiği zaman da kenarda abone ol kısmımız var. Şu an otuz binlere geldik. Hedefimiz tabii elli binler, yüz binler. Oraya bir milyona kadar gideceğiz inşallah sizlerin desteğiyle. otuz beş milyon Fenerbahçe taraftarı bekliyoruz hepinizi. Şimdi Yalçın abi, e, derbiden önce senin de söylemiş olduğun gibi çok farklı bir algı çalışması üzerine gidildi aslında baktığın zaman. Yani yabancı hakem üzerinden çok fazla gidildi. Ben de burada geçen haftaki yapmış olduğumuz yayınlarda ben de derbiyi Fenerbahçe'nin çok rahat bir şekilde kazanabileceğini söylemiştim. Hatta haftaya salı e, şampiyonluk artık yavaş yavaş havasına gireceğimizi söylemiştim. Beklediğimiz olmadı ama şunu söyleyeyim. Jose Mourinho çok zeki bir teknik direktör. Bak şimdi ben çok farklı bir yerden bakacağım. Fenerbahçe taraftarı beni anlayacak. Ben hala ben Fenerbahçe'nin şampiyon olacağına inanıyorum. Şimdi Jose Mourinho Avrupa maçları öncesi ne dedi? İki tane kalan maç var. İkisinden birer puan almamız bize yetiyor dedi. İkisinden birer puan alındı biliyorsun. Ve Fenerbahçe doğru mu? Avrupa'da hedefine gidiyor. Şimdi plan program yapan dünyanın en zeki teknik direktöründen bir tanesi. Bir hesap yaptı. Bence o hesaba güvenmemiz lazım. Çünkü daha önümüzde on iki on üç maçlık bir periyot var. E, fikstür avantajı Fenerbahçe'den yana. E, ve en önemlisi artık insanlar yani kulüpler de Türkiye'de hakemlerin Fenerbahçe'yi kolladığını gördü. Dün akşamdan itibaren başladı. Sayın Beşiktaş Kulüp Başkanı Sayın Serdal Adalı ben yabancı hakem istiyorum dedi derbiye. Trabzonspor dün akşam açıklama yaptı. Ben yabancı hakem istiyorum dedi derbiye.
Pardon. Hakemlerin Fenerbahçe'yi mi Galatasaray'ı mı kolladığı?
Hayır şey diyorum sana, Galatasaray'ın kolladığı ortaya çıktı.
Tamam, yani Fenerbahçe dedin de o yüzden.
Ha, pardon, Galatasaray'ı kolladığı ortaya çıktı hakemlerin. Yani o yüzden şimdi bakıyorsun Avrupa maçlarına bakıyorsun. Şimdi ben dün Acun'un Bey'in, Sayın Acun Ilıcalı'nın söylemiş olduğu cümleyle ben bir araştırma da yaptım. Yüzde kaç altmış beşler, yetmişler, hani hakemler, mahkemler, kulüpler falan hangilerini tutuyor? Onları birazdan zaten açıklayacağız. Gene aynı şeyi söylüyorum. Bak Galatasaray'ın son yedi maçına bak, Avrupa maçına bak. Galibiyeti yok.
Kartlar pıtır pıtır çıkıyor. Dün akşam da biliyorsun kartlar çıktı. E, demek ki Avrupalı hakemle sen maça çıkarsan Galatasaray'ın ne olduğunu herkes gördü. Galatasaray zaten dün akşam dikkat ediyor musun? Kadir Sağlam'a dikkat ettin mi? Okan'la beraber, Okan Hoca'yla beraber Okan Hoca'ya devam, Okan ona bir şey söylüyor. Okan Hoca bir şeyler söylüyor Sayın Okan Buruk. Oradan efendim el tuttu el tuttu diye baskı yapmaya çalışıyor. Ya iyi bir hakem, iyi bir yabancı hakemle bu lig gerçek anlamda şampiyonluğunu görecek. Şimdi kalan maçlara baktığımız zaman Galatasaray'ın hem deplasmanda Beşiktaş hem de Trabzonspor maçı var. Samsun maçı var, Eyüp maçı var, Kasımpaşa maçları var. Yani bunlar Galatasaray açısından zor maçlar. Galatasaray'ın iyi futbol oynamadığını görüyoruz. Galatasaray'ın çöküş içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu sene şampiyon yapsa bile Okan Hoca'nın gönderileceğini biliyoruz. Okan Hoca'nın orada iple tutulduğunu biliyoruz. Bunları biliyoruz zaten. E, dün Jose Mourinho biraz daha farklı hamleler yapabilir miydi? Yapabilirdi. Dün sevgili Koray'la da e, Twitter üzerinden de canlı yayın yaptık. Hem de YouTube üzerinden de maç önü yayınlar yaptık. Bundan sonraki süreçte de yapacağız zaten söyleyeyim. Çünkü hakikaten oldukça iyi izlenme oranlarına erişti. Şunu söyledik. E, kadroya baktığımız zaman belki Djiku'yla e, başlamasını düşünürken Çağlar'la başladı. Amrabat'ı e, kenarda tuttu. Çok farklı değişiklikler yaptı. Oyun hamleler yaptı ama Galatasaray'ı oynatmadı. Mesela Osimhen'in e, bir kez bir maçta kadar aciz olduğunu görüyorsun. Osimhen'in kendini yerlere attığını, penaltı almak için neler yaptığını gördün. E, hakem yemedi. Dün gördün değil mi? Yabancı hakem. Bir dakika bile Galatasaray futbolcular e, hakeme gelebildiler mi? Gelemediler. Yere yattılar mı? Yattan kalktılar. Çünkü biliyorlardı kart görecek. E, bir tane derbi düşünebiliyor musun? Fenerbahçe korner atarken, taç atarken Galatasaray derbilerinde sulu derbiler gördük. Bir tane bir şey atabildiler mi sahaya? Atamadılar. Çünkü niye? Yabancı hakem bunlara müsaade etmediğinden dolayı. Yani bu dakikadan sonra, şimdi ben asıl bombayı söyleyeceğim sana. Birazdan onu anlatacağım. Bu dakikadan sonra yabancı hakemle gidilmesi gerekiyor. Dün akşam e, özellikle bana bazı bilgiler gelmeye başladı hakem camiası içerisinden. Çünkü ben biliyorsun hakem camiasında çok yakın ilişkileri olan bir insanım. Çok ilginç iddialar gelmeye başladı. Ben buradan Fenerbahçe yönetimini uyarıyorum. Bakın Sayın Başkan, Sayın Acun Ilıcalı, Sayın Ali Koç, Sayın Hulusi Belgi başta olmak üzere Fenerbahçe yönetimini uyarıyorum. Bakın üzerine çok büyük bir oyunlar oynanacak. Yabancı hakemi siz istediniz diye gösterdiler. Aslında istemediniz, bir algı çalışması yapıldı. Bakın tekrar söylüyorum. Önümüzdeki günlerde bazı hakemlerin bazı hakemlere neler yapılması gerektiğini, saha içerisinde Fenerbahçe'nin nelerle karşılaşacağını şimdiden uyarıyorum ben size. Çok büyük operasyon yapacak yer, te, yerli hakemler. Bakın bunun önlemini alın. Bu dakikadan itibaren Türkiye Futbol Federasyonu'na bu bakın bunu kasete götürün. Türkiye Futbol Federasyonu'na izletin. Bu benim söylediğim cümleleri aynen söylüyorum size. Çok büyük operasyon yapılacak Fenerbahçe'ye.
Yabancı hakemleri getirdiğinden dolayı yerli hakemler, özellikle Türk, e, Türk hakemleri maçlarda inanılmaz hatalar yapacaklar ve Fenerbahçe şampiyonluk için atmak için ellerinden geleni yapacaklar. Fenerbahçe yönetimini uyarıyorum. Mutlak surette kalan her maça yabancı hakem getirtin. Neyse parası getirtin. Bakın şampiyon kimin olacağını herkes görecek. Nasıl Fenerbahçe'nin yarış dışına atılmaya çalıştığını, nasıl Galatasaray'ın kollanacağını önümüzdeki haftadan itibaren göreceksiniz. Buna çok dikkat edin, uyarıyorum. Çünkü hakem camiası içerisinde bu özellikle e, gelen yabancı hakem var zaten e, vardı. Gelen yabancı hakemden dolayı Türk hakemlerin ne noktaya geldiğini görüldüğünden dolayı şimdi hakemler Fenerbahçe üzerinden intikam çalışması yapmaya başladılar. Mutlak surette buna engel olun. Her maça yabancı hakem getirtin. Bu hakemler artık güvenilmeyeceği ortaya çıkmıştır. Operasyon yapmaya çalışacaklar. Operasyon için düğmeye bastılar. Operasyon için kararlar alındı. Dikkat edin.
Vallahi ben hakemlerin öyle bir şey yaparsa başlarına yaparsa başlarına neler geleceklerini bilmiyorlar herhalde onlar.
Yaparsa değil, yapacaklar Yalçın abi. Fark etmez.
Tamam mı?
İki tane farklı düdük seni bir anda şampiyonluktan atar. Hiç önemli değil Yalçın abi.
O kadar o kadar art
Zaten bunlar bir de rantçı. İki yanlış düdük çalar Yalçın abi. Kendisine sosyal medyadan hakaret edenlere de onların bir çeteleri var ya. Ben rantçı çete diyorum.
var çatı. Evet, evet.
Onlar üzerinden de paraları indirmeye çalışırlar. Bunlar öyle şeref yoksun insanlar çünkü.
Ama şimdi federasyon başkanı da artık bir takım yerlere geldi o konuda. Ee, hakemleri
Ben Fenerbahçe yönetimini uyarıyorum. Ben M H K'yi uyarıyorum. Ben Türkiye Futbol Federasyonu'nu uyarıyorum. Bazı hakemlerin dün akşam H T S kayıtları takip edilsin. Kimler kimlerle ne görüşmüş ortaya çıkacaktır. Net söylüyorum sana. Operasyon yapılacak Fenerbahçe'ye. Bak bu kadar iddialı konuşuyorum. Bunun önüne geçmesi gereken kişi ben değilim. Sen de değilsin. Fenerbahçe Spor Kulübü. Fenerbahçe Spor Kulübü bununla ilgili mutlak surette girişimler yapması gerekiyor.
hemen tezi ya bu ya bu yarından tezi yok. Açıklama yapsınlar.
Yapacaklar zaten.
Yani ortalıkta böyle söylentiler var.
Yapmaları gerekiyor.
Futbol Federasyonu'na bir başvuruda bulunsunlar ve açıklama yapsınlar.
Aynen. Aynen.
Yani
Algıcılarla mücadele ediyorsun Yalçın abi. Şimdi bak. Hep her şey bir kulüpte canlanır. Ya şimdi bakıyorsun, ligimize bakıyorsun. Yani ligin tarihine bakıyorsun, geçmişine bakıyorsun. bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren maçlara bakıyorsun, kurulan takımlara bakıyorsun. Son altı aya bakıyorsun. Son altı aya baktığın zaman ya arkadaşım illegal bahis sende. Kara borsa sende. E şimdi bir de şey çıktı biliyorsun, maydanoz çıktı. Maydanoz hikayesi çıktı. Maydanoz döner çıktı. Ve e, bu firmanın da bu firmanın da bağlantısının Pensilvanya ile bağlantısı ortaya çıktı. Ya hepsi bir kulübe mi denk gelir Yalçın abi ya? Ve hiçbir savcılar devreye girmiyor. İllegal bahis olayını kapattılar. İllegal bahis reklamını yapanları, cep telefonları yapanları evlerine hapis yaptılar. Kimini içeri attılar. Para cezaları kesildi. Galatasaray Spor Kulübü bu işin içinde tutuldu.
Karaborsa olayı, Galatasaray Spor Kulübü'nde çalışan bir bayan bunu ifşa etti. Bu oda dedi, biletler şuraya satılıyor dedi. Hop, bu dosya kapandı. Şimdi en önemli şey, ülkeyi bölmeye çalışan FETÖ terör örgütüyle bağlantısı olan bir maydanoz döner ortaya çıktı. Ve Galatasaray Spor Kulübü bizim sponsorumuz değil yalanını ortaya attı. Gene Galatasaray. Yani her taşın altından Galatasaray çıkıyor ve bir şekilde de Galatasaray kullanıyor. En son maçtan önce, bak bu çok tehlikeli işler yapılıyor. Maçtan önce biri çıktı dedi ki Sayın Ali Koç dedi M H P Genel Başkanı olacak dedi. Bu ne demek biliyor musun? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Gene hükümetle veya farklı yerlerle Fenerbahçe Kulübü'nü karşı karşıya getirmeye çalışıyorlar. Bak bunlar FETÖ taktikleridir. FETÖ'lerin taktiği, FETÖ'cülerin taktikleridir. Ne sana söylüyorum. Ya böyle şey olabilir mi? Riyad'da da aynısını yaptılar. Ülkenin Cumhurbaşkanı'yla Fenerbahçe Spor Kulübü'nü karşı karşıya getirmeye çalıştılar. Şimdi de efendim bir siyasi partinin başına geçecek yalanını ortaya atarak Fenerbahçe Başkanı'nı ve Fenerbahçe'yi yıpratmaya çalışıyorlar. Bunlara kesinlikle izin verilmemesi gerekiyor.
Ya bunların şimdi e, önlemini alacak Fenerbahçe Kulübü. Sayın Ali Koç herhalde buna bir cevap verir. Ya da kale almaz ya. Bunlar her, her zaman algı yapıyorlar. Cevap vermeye bile gerek duymaz diye düşünüyorum. Yani. Ama yani bu bu evet bu bu algı algı meselesi çok çok tehlikeli yani.
Vermen lazım. Sustuğun zaman olmaz. Susmayacaksın. Tehlikeli. Çok tehlikeli.
Hemen anında yapıyorlar yani.
Ya dün görmedim işte.
Ha, Okan Buruk diyor ki en kötü hakem gö- gör, Avrupalı en kötü hakem dedi.
Ya anlamadım.
Hadi lan nereden nereden anladın an, anlamadım ya.
seksen beş milyonun ayakta alkışladığı, beğendiği. Bugün baktığın zaman hakem konuşulur mu şu an Türkiye'de? Kimse hakem konuşmuyor.
Hayır.
Bir tek Okan Buruk konuşuyor.
Evet.
Ve diyor ki, ve diyor ki, bak devam ediyorum sana. Çok kötü hakem diyor. Gitmiş hakeme demiş ki, ya Türk hakemlerinden daha kötü yönettin demiş. Burada da ne yapıyor biliyor musun? Türk hakemlere de mesaj veriyor.
Türk hakemlerine mesaj veriyor.
Mesaj veriyor. Bak ben sizin yanınızdayım diyor. Kalan haftalar diyor zaten siz de gideceğiz diyor. Ona göre düdük çalın diyor. Bak operasyonu anlatıyorum ben sana. Bu açıklama, hakemlerin konuşmaları. Üçgeni kurman lazım Yalçın abi.
Ya Beşiktaş Beşiktaş Kulübü aynı düşüncede.
Üçgeni kur.
Trabzon aynı düşüncede. Maçın hakemi çok iyi yönetti diye açıklamaları var. Söylemleri var. E, bir tek Okan Buruk. Niye? Çünkü o yerlilere sırtını dayamış. Nasıl yerli hakem gelirse yere yatarım, penaltı alırım, ağlarım, gülerim, üç puanı götürürüm oradan.
Şimdi e, dün e, Sayın Okan Buruk'un bazı videoları çıktı ortaya. E, ben sana söyleyeyim, maç içerisinde ağız alınmayacak hakem etmiş olduğu küfürler ortaya çıktı.
E tabii ediyorlar zaten.
Yani videolarda inanılmaz küfürler var.
Sürekli.
Yani O'la başlayıp Ç ile biten, A'la başlayıp bilmem nelerle biten gibi gibi inanılmaz hakaretler ve küfürler var.
Son Avrupa Ligi maçlar, maçında da baş...
Ben dün akşamkini sana söylüyorum bak. Onları daha önce dün akşamkileri sana söylüyorum. Dün akşam da Portekiz'de e, şey e, Hakem nereydi bizim ya? Dur keselim.
Sloven.
Sloven hakeme e, ettiği küfürleri dün akşam videolarını izledik. Neler söylüyor? Neler söylüyor? Ondan sonra Jose Mourinho üzerinden bir algı operasyonu yapılmaya çalışıldı. Maymun olayı var ya hani.
Evet.
Maymun olayını büyütmeye çalıştılar. Peki şimdi biz kendi aramızda dost sohbetlerinde ya kardeşim maymun iştahlı mısın dersin. Doğru mu? Veya Anadolu'da en çok kullanılan eşek sıpası derler. Doğru mu? Ya bu tip bir sürü e, sözler, cümleler vardır. Sen şimdi bunu getirip efendim burası Müslüman bir ülke, işte Türk halkına hakaret ediyor bilmem ne noktasına getirmeye çalıştan bile gerçekten yani gerçekten e, şuna cümle de bulamıyorum. Yani abesle iştigal demem lazım ya.
Evet.
Adamın söylemiş olduğu ne? Bunların getirmeye çalıştığı nokta ne? Bir de şimdi son dönemlerde şey başladı. Son birkaç gün, e, dünden itibaren bakıyorum. Müslüman bir ülkede bu tarz bir cümleyle algı çalışması yaparak bunu farklı bir noktaya getirmeye çalışılıyor. Bak sevgili Yalçın Türk.
Ya teş, teşbih, teşbihte hata olmaz kardeşim. Tamam mı? Okan Hoca bütün Türkiye gördü. Dünya tele, dünya ülkelerinde de bu maç seyredildi.
Ya, ya bu benzetmedir.
Evet, habire hoplayıp zıplayıp duruyorsun kardeşim.
Bu benzetmedir.
Sen türbüne oynuyorsun.
Bak bunlar bir teşbihtir, bunlar benzetmedir.
Türbü, türbüne türbüne oynuyorsun.
Ha, bizim söylem, yani Jose Mourinho'nun söylemiş olduğu bir teşbihtir, bir be, e, şeydir.
Anladın mı? Tabii orada yani ırkçılık bilmem ne falan filan hikaye.
Benzetmedir. Oradan ırkçılık falan çıkmaz. Onu şimdiden söyleyeyim. Onlar hikaye. Onlar hikaye. Oradan o çıkmaz. Net sana söyleyeyim. Ama öyle bir algı çalışması yapıyorlar ki, öyle bir baskı yapmaya çalışıyorlar ki. Çünkü kötü futbollarını ancak bu şekilde örtmeye çalışıyorlar. Bak Galatasaray iyi değil. Fenerbahçe taraftarı bu oyunu görsün, bu oyuna gelmesin. Fenerbahçe şampiyon olacak arkadaşlar. Siz buna inancınızı devam ettirin.
Ya peki şimdi Galatasaray zaten kötüydü. Dün de çok kötü oynadı. Ama Fenerbahçe niye kötü oynadı kardeşim ya?
Fenerbahçe de kötü.
Ben onu anlamıyorum.
Ya rakibi oynatmadın ama kendin de oynamadın. Bak rakibi oynatmadın, kendin de oynayamadın. Ne kanatları çalıştırabildin, ne e, forvetini çalıştırabildin, ne Osimhen'e top gelmesine, ama kendin de oynayamadın. Onu tamam kabul ediyorum Yalçın abi. Senin dün e, final niteliğindeki maçı kazanman gerekiyordu.
Tabii.
Yani senin derbileri kazanman lazım. Sen şampiyon olmak istiyorsan derbileri kazanman gerekiyor. İst, e, gerekli, ben bilmiyorum, belki de Jose Mourinho bu maçları çok mu hafife alıyor, çok mu şey görüyor bilemiyorum ama e, Fenerbahçe Galatasaray maçları e, tamam belki Avrupa'da hep diyoruz ya bu Avrupa derbisi, Avrupa falan derbisi değil, ben sana söyleyeyim. Bu derbi kendimizi kandırmayalım. Dün akşam bana söylesene pozisyon var mı? Yani dün akşam insanlar sıkıldı. Dün akşam herkes ne izledi biliyor musun? Hakemi izledi.
Evet.
Bir hakemi bir kez bir maçta izledik biz. Kimse futbolu izlemedi. Çünkü ortada futbol yok. Ortaya bir korner atılmamış. Rakibin korner atmamış. Rakibin şut atmamış. doksan dakika boyunca rakibin hiçbir şey yapmamış. E sen de bir şey yapmamışsın. Ama biz dün akşam hakemi izledik. Biz böyle hakemleri istiyoruz. Onu tekrar sana söyleyeyim. Bak Fenerbahçe bu sene dengeleri bozdu Yalçın Türk. Şimdi nasıl dengeleri bozdu? Yönetim anlamında Acun Ilıcalı'nın sık sık açıklamalar yapması Galatasaray yönetiminin dengelerini bozdu.
Şimdi Jose Mourinho'nun açıklamaları da Galatasaray teknik heyetini başta olmak üzere herkesin dengesini bozdu. Şimdi ben net sana söyleyeyim. Ben Sayın Ali Koç'un yerinde olsam Jose Mourinho'nun sözleşmesini üç yıl veya beş yıl uzatırım. Çünkü dengeleri bozdu. Şimdi Jose Mourinho ile beraber Fenerbahçe'nin ileriki dönemlerde bir Avrupa Kupası rahatlıkla getireceğini görüyoruz. İyi bir kadro kuruldu. Üzerine takviyeler yapılsa daha da iyi şeyler olacağını söyleyebilirim. Denge bozuldu. Bak rakibin sallanıyor. Şu anda iki sene üst üste şampiyon yapmış olan, şu anda altı puan önde olan Galatasaray'da herkes ne düşünüyor biliyorsun? Şampiyonluk galiba kaybedeceğiz diyorlar. Şampiyon olsak bile Okan Buruk gönderilecek konuşuluyor. E senin durumunla o durum farklı. Şu an altı puan önde olsan Fenerbahçe şu anda şampiyonluk şarkıları söylüyordu. Galatasaray tribünleri bile şu anda şampiyonluğa inanmıyor. Fenerbahçe taraftarı şampiyonluğa inansın. Ne söyleyeyim? Çok zeki bir teknik adam. Demin de aynısını söyledim. Hesap uzmanı Jose Mourinho. Hesabını yaptı. Bu maç bana bir puan yeter dedi. Kalan maçlara baktı. Şunlar şunlar bunlar bunlar bekleyip göreceğiz. İlk beş altı hafta sonra ben sana net olarak sana şampiyonluğun kim olduğunu net olarak söyleyeceğim ama şu andaki görüntü, biz dün akşam Fenerbahçe dün akşam kaybetseydi dokuz puan fark iş bitmişti. Doğru mu?
Evet.
Hala şampiyonluk şansını devam ederdi ama puan farkı dokuzdu. Şu an puan farkı kaç? altı. İki maça bakar. Doğru mu?
Evet.
Rakibinin veyahut da bir maç, iki üç maç beraberine bakar. Doğru mu? Senin her kazan sen artık maçlarını kazanacaksın. Tamam mı? Rakibini bekleyeceksin. Ama tekrar söylüyorum. Rakibini beklerken Fenerbahçe yönetimi sık sık çıkacak. Türk hakemleri üzerinden açıklamalar yapacak. Galatasaray maçlarını atan hakemler üzerinden açıklamalar yapacak. O hakemleri sıkı şekilde kontrol etmesi gerekecek. O hakemlerle ilgili Türkiye Futbol Federasyonu'na açıklamalar yapması gerekecek. Şimdi dün Acun Ilıcalı ne dedi? Bugün dedi İngiltere'de dedi hakemlerin dedi hangi takımları yönettiğini biliyoruz. Hangi takımları tuttuğunu biliyoruz dedi. Yunanistan'da da biliyoruz dedi. Avrupa'da bunlar herkes biliyor dedi. Biz niye bilmiyoruz dedi. Ve ben dün çok önemli bir dostumla bir konuşma yaptım. Dedim ki ya nedir bu Acun Ilıcalı'nın dediği, ne yapıyorsun, ne diyorsun? Dedi ki ya sevgili Aygün dedi, bazı isimler söyledi. Şu an, şu an ligde düdük çalan hakemlerin yüzde yüz hakem altmış beş tanesi Galatasaray kökenli.
Biliyor, biliniyor bu zaten.
altmış beş, yüzde altmış beş.
Evet.
Kalan otuz beşin belli kısmı Fenerbahçe, belli kısmı Beşiktaş, küçük bir kısmı Trabzonspor ve Anadolu takımları. yüzde altmış beşe karşı mücadele ediyorsun. Türkiye Futbol Federasyonu bence bununla ilgili mutlak surette bir inceleme başlatması gerekiyor. Hakemlere tek tek sormaları gerekiyor. Biz hakemlerin hangi takımı tuttuğunu öğrenmemiz gerekiyor. Ya Kadir Sağlam dediğin adam her maça atanır mı ya? Dünkü maçta dördüncü hakem ya.
Sağ,
Halil Umut Meler her maça atanır mı Galatasaray'ın?
sağlam ama yani adı üstünde.
Onur Özütoprak her maça atanır mı? Al sana bak altmış beşin üç tanesini saydım. Böyle bir sürü hakem sayarım sana.
Sadece onlar mı ya?
Bir sürü var. Bir sürü var. Ali Şansalan'dan tut Atilla Karaoğlan'ına kadar.
Şansala, şa, puan, puan çalan Ali.
Tabii canım, onu sana söylüyorum ya. Bir sürü var. İşte bunların de, e, bir şekilde sistemin dışına atılması lazım. Nasıl atacaksın? Yabancı hakem getirerek atacaksın. Bak dün akşam geldi, Vincic geldi. İnanılmaz bir performans gösterdi. Bir tane Galatasaray futbolcu attı mı kendini? Artistik, Osimhen bir attı kendini.
Atanlar, atanlar, atanlar var da hiç e, adam bakmadı bile, yüzüne bile bakmadı.
Artistik yapmaya çalıştı. Kalk dedi, kalk dedi. Kalk dedi. Yanına gelebildiler mi? Gelemediler. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Bazı hakemlerle Galatasaray futbolcular penaltıyı gösteriyorlardı. Hakem böyle yaparken Galatasaray futbolcular da böyle gösteriyorlardı. Dün bunları gördük mü? Göremedik. Galatasaray dün kaç tane sarı kart gördü? Bir sürü sarı kart gördü.
Beş.
Beş sarı kart gördü. Şu ana kadar ligde kaç sarı kart gördü? Bu kadar bile görmemiştir. Son yedi sekiz maçına kadar bu kadar bile görmemiştir.
Evet.
İşte fark burada. Ondan dolayı söylüyorum size Yalçın abi. Yabancı hakem gelmek zorunda. Bugün Türkiye Futbol Federasyonu Vincic'i mi getirir, farklı bir isim getirir bilmiyorum. Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor'un, yani rakiplerin Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin oynayacağı derbilere mutlak surette yabancı hakem getirmesi gerekiyor. Anadolu takımları maçlarına da yabancı hakem gelmesi gerekiyor. Ve ben sana bir şey daha söyleyeceğim. Şu ana kadar bu net belli oldu. Jose Mourinho da söyledi doğru. Bizim sekiz dokuz puan önde olmamız gerektiği cümlesine ben de katılıyorum. Sezon sonu mutlak surette playoff oynanması gerekiyor. Bu ligin adaleti için, gerçek şampiyon ortaya çıkması için playoff'un oynanması gerekiyor.
Olabilir, bu bir e, alternatif olarak getirilebilir. Ama benim aklım hala nerede biliyor musun?
Nerede?
Ya dün eğer Fenerbahçe kazansa ne Okan Buruk kalır ne başkan kalır. Galatasaray darmadağın olur. Tamam mı?
Galatasaray zaten içen, ben Galatasaray ben içeriden konuşuyorum zaten.
Şu halde yani. Şimdi kaynıyor, kaynıyor taraftar.
Galatasaray hala darmadağın vaziyette. Kaynıyor tabii, kaynıyor.
İçeride kaynıyor, taraftar mutsuz. Şunu yapamadık yani. Ben ondayım, hala oradayım.
Ben senden fikirim. Aynı düşünceyi söyleyeyim. Yani dün akşam kazansan iş bitmişti. Dün akşam kazansan bak ben şampiyo derdim. Bak yo'ya kadar, şampiyonun yo'ya kadar giderdim. Sonu sonra bırakırdım. Ama gene aynı şeyi sana söylüyorum. Bak dün akşam, şimdi diyorlar ya, hadi bak farklı bir noktaya geleceğim. Mert Hakan Yandaş sahaya çıkarken ne müziği çaldı?
Bilmiyorum, <laughs> bir son, son günlerin modası bir...
Hav hav çaldı biliyor musun? Modasıymış, hav hav çaldı.
Evet, evet.
E sen maymun dediğin zaman ırkçı diyorsun e, Jose Mourinho'ya. O zaman ırkçılığın kralını siz yapıyorsunuz. Hav hav diyorsunuz. Köpek diyorsunuz Mert Hakan'a. Bu ırkçılık değil mi?
Yok, onlar yapınca olmaz.
Ama siz yaparsanız bir şey yok. Fenerbahçe bir şey yaparsa var. Bundan da bir şey çıkmaz, ben sana söyleyeyim. Ne sana söyleyeyim yani.
Çıkmaz tabii, ne çıkacak ya?
Yani e,
Yani maymun gibi zıplıyorsun deyince yani bunda ırkçılık ne arar ya?
ya Yalçın abi, U E F A'ya yazı yazmışlar, FIFA'ya yazı yazmışlar. Yani komedi bunlar ya. Bak kırk altı tane, bak başka bir şey daha söyleyeyim. kırk altı tane pozisyonla ilgili Türkiye Futbol Federasyonu yazı yazdılar. Bu pozisyonların var kayıtları iz, e, istiyoruz dediler. Doğru mu? İki tane yöneticisi gitmiş. Riva'ya şeye, e, Riva'ya gitmiş. Açmışlar orada, pozisyonları izletiyorlar. Üçüncü pozisyondan sonra kalkmışlar biliyor musun?
Kalkmışlar, evet.
İşimiz gücümüz var gideceğiz diye.
Biliyorum.
Tamamen algı.
Biliyorum, biliyorum.
Ya bunların işi algı.
Ama algıyı artık yapamıyorlar. Algıları bozuldu. Acun Ilıcalı çıkıyor, öyle açıklamalar yapıyor, gülüyor, makara geçiyor. Jose Mourinho bir şeyler söylüyor, darmadağın oluyorlar. Eskiden bu algıyı Fenerbahçe yönetemiyordu. Şimdi tamamen her şey, bütün ipler Fenerbahçe'nin eline gelmiş vaziyette. Hep sahadan kaçan, ekranlardan kaçan Galatasaraylı yöneticiler. Bak çıkıyorlar, Acun Bey çıkıyor. Dün akşam televizyonlara çıktı, patır patır konuştu. Eray Bey çıktı. O Volkan Demirel bir şey söyledi, Eray Bey sesini bile çıkaramadı. Bitti iş, algı bitti. Algı çalışmaları bitirdi Fenerbahçe. Artık sahaya dönmemiz lazım. Sahaya kenetlenmemiz lazım. Bundan sonraki her maç Fenerbahçe'nin final maçı. Şampiyonluk Fenerbahçe'nin elinde. Kalan her maçını kazandı mı Fenerbahçe şampiyon olacak. Ne sana söyleyeyim? Çünkü Galatasaray puanlar kaybetmeye devam edecek.
Valla yani o futbol oyunu çok farklı bir şey yani. Çok enteresan bir oyun. Her şey olabiliyor. Yani Fenerbahçe sekiz dokuz puan geriden geldi, şampiyon oldu.
dokuz puandan geri geldi, şampiyon oldu.
Tamam mı?
Aynısını bak aynı anda söyledik.
Yani dolayısıyla olabilir yani. Bu tamamen takımların kendi ellerinde. Yani Fenerbahçe'nin kendi elinde bu işi yapmak. Bu şampiyonluk yarışını almak Fenerbahçe'nin kendi elinde, oynayacak, kazanacak hepsini. Artık diğeri de kaybetmesini bekleyecek.
Bu dakikadan sonra Fenerbahçe yönetiminin özellikle rantçı hakemler başta olmak üzere hakemler üzerinde mutlak surette operasyon yapılmasını sağlaması gerekiyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun nezdinde, M H K nezdinde girişimler yapılması gerekiyor. Kalan haftalar çok e, tehlikeli haftalar. Fenerbahçe üzerinden oyunlar oynamak isteyen bazı hakemler olduğu konuşuluyor, iddialar var. Bu iddiaların üzerine Fenerbahçe yönetimi gitmesi gerekiyor. Suç duyurularının bulunması gerekiyor. Bütün hakemlerin H T S kayıtları, banka dokümanları hepsi incelenmesi gerekiyor Yalçın abi. Net sana söyleyeyim.
Doğru yani şimdi ortam çok
Bizim artık Türk hakemlerine kusura bakmasınlar güvenimiz ve inancımız kalmadı.
ortam çok kötü. Çünkü her şey var. Bahis var, o var, bu var yani ne bileyim.
Bahis, illegal bahisin girdiği her yerde her şey çıkar, ben sana söyleyeyim.
Her şey var tabii.
Ve bazı hakemlerin de illegal bahis içinde olduğu konuşuluyor.
Daha doğrusu paranın olduğu her yerde bu iş böyle.
Paranın olduğu her yerde. Doğru.
Aygüncüm şimdi programın sonuna geldik yavaş yavaş.
Evet bak gene gösteriyorum.
Gene gösteriyorsun.
Legend Futbol T V YouTube kanalında şu an videomuz bitti. Kenarda abone ol kısmımız var. Oraya mutlak surette tıklayalım, abone olalım. Şu andaki hedefimiz elli bin. elli bine doğru gidiyoruz. Olmayan arkadaşlar mutlak surette abone olsun. Bir de Twitter hesabımız var. Twitter'dan da bizi takibe devam edin. Oradan da canlı yayınlarımız başlayacak yakında. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Demeden önce
Hoşça kalın demeden önce şunu da söyleyeyim. Fenerbahçe hem Avrupa'da hem Türkiye Kupası'nda da
üç kupada gidiyoruz.
hepsini hepsinde yukarıya oynaması lazım.
iki değil. üç kupada gidiyoruz. Sana bir şey söyleyeyim. Bak ne sana söyleyeyim. Kupa da gelebilir Avrupa'dan. Rangers'tan sonra kupa da gelir. Bak ondan sonraki sürece bak. Çünkü bak dün dikkat ettin mi? Artık Fenerbahçe kolay gol yemiyor. O kısmı çözdü. Geri kalan kısımda yavaş yavaş emin adımlarla zirveye çıkacak. Final rüya değil, gelebilir.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.